Yılın en iyi yemek sektörü yöneticisi bir gıda mühendisi Kemal Çiçek geliyor ödülünü almak üzere.
Herkese merhabalar. Ben gıda mühendisiyim. Özel bir şirkette çalışıyorum. Neden buradayım? 24. yılıma girdim. Mühendis olduktan sonra ilk yemek işiyle gözümü açtım. Sonra dedim ki her insanın sağlıklı ve lezzetli yemek yemeye hakkı var. Ve bu projelerin hepsinde hastanelerde, üniversitelerde, askeri birliklerde ve özel sektörde milyonlarca insana ulaştım. Birçok da gıda mühendisi yetiştirdim, lider yetiştirdim. Bunun da haklı gururunu yaşıyorum. Gençlere de yatırım yapıyoruz. Firmalarda da bireysel olarak danışmanlık yapıyorum. Bu sektörü çok seviyorum. Sağlıklı yemek dediğim gibi herkesin en doğal hakkı. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz.